Kulise git, üstünü değiş. Çıkıyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Başka bir mekana. Belki biraz kafanı dağıtırsın.
Olur.
Bak bak bak.
Ne güzellik be.
Nereden böyle akşam güzeli?
Üşüdün mü yavru kuş? Isıtalım icabında.
Afiyet olsun beyler.
Buyur beraber olsun güzelim.
Hadi oradan Aybece, ilk önce ben gördüm ya.
Ah! Deşerim lan sizi. Deşer denize atarım, kimsenin ruhu duymaz. Ananız bacınız yok mu lan sizin? Basın gidin şimdi. Defolun! Basın!
Kafadan kontak lan bu.
Hadi saplar maplar.
Ay ben senin kafana ya.
Hadi Melike. Tabana kuvvet kızım. Astrolist programını kaçırmayalım.
Orkestra desen non-stop sabotaj. Yeniyim ya, anlamam sandılar ama eşek değiliz herhalde. O davulcu yok mu ya? Bir ara ritmi kaçırdı. Bu nasıl bir insafsızlıktır ben anlamıyorum zaten.
Gökçe, benim mekanımda hiç kimse bir başkasına böyle <laughs> yapamaz. Çıkar bunu aklından.
Yaptılar ama. Hem de göz göre göre gözümün içine baka baka sırf beni küçük düşürmek için yaptılar.
Öyle bir şeyin imkanı yok. Yapamazlar.
Sen müzisyen olmadığın için o ince nüansları anlamayabilirsin ama durum bu.
Sen her şeyi çok bildiğini sanıyorsun ama yapamazlar dediysem yapamazlar. Kapat bu konuyu da artık.
İyi.
Bir şey soracağım.
Hı.
Benim sesim kötü mü?
Değil.
Hmm, mükemmel de değil ama anladım. Tamam.
Ben öyle bir şey demedim. Bazıları için doğuştan yıldız derler.
Biliyorum, çok klişe.
Klişe değil, klasik. Peki neden öyle derler? Yıldız olmadan da yıldız gibi davranmayı bildikleri için.
Melis Rengin gibi mi yani?
Melis Rengin. Doğuştan yıldız derken ben başka bir şeyden bahsediyorum. Bir duruştan, bir karakterden.
Nasıl oluyormuş peki doğuştan yıldız?
Ağaca baktığında herkes ağacı görür. Ama doğuştan yıldız ormanı görür.
Dur bakalım.
Ne oluyor?
İçeri giremezsin. Kesin talimat var.
Niyeymiş?
Reşat Batur'un kesin talimatı var. Bu gazinodan içeriye adımını atamazsın. Kusura bakma.
Sebep?
Vallahi biz sebep mebep bilmeyiz. Talimat bu.
Siz ne yaparsanız yapın. Ben içeri giriyorum.
Şşş, uzatma. Giremeyeceksin dedim sana.
Bırakın kolumu. Ben burada çalışıyorum. Ekmeğimle oynatmam.
Ee, sabah kadar bağır çağır. Netice değişmeyecek. Hadi.
Bak, senden gitmeni rica ediyorum. İnsanlıkla rica ediyorum. Reşat Bey böyle olsun istiyor ve böyle olacak. Sabah gelir Nurcan Hanım'dan iki günlük hesabını alırsın. Eğer taksiye ihtiyacın varsa...
Yok, taksi lazım değil. Ayaklarım kopmadı ya.
Paşa gönlü müdür?
Tamam. Kabul. Kovulduğum yerde metozöre duracak halim yok.
Ha şunu bileydin.
Ama benim son bir isteğim olacak. İdam mahkumlarının bile son isteği sorulurmuş değil mi?
Neymiş son isteğin?
Hayranı olduğum Sevim Soylu'dan son bir şarkı dinlemeden göndermeyin beni. Ha? Söz, bak şuraya ilişir dinlerim, sonra da giderim.
Kantarın topuzunu kaçırma derim. Benim de sabrımı sınama. Hayranıymış. O yüzden mi kadının repertuarının hırsız gibi şarkı çaldın?
O iki şarkı benim tüm geleceğime mal oldu. Etme bulma dünyası. Halbuki burada işe alındığımda o kadar mutluydum ki yani kuş gibi uçabilirdim.
Lütfen. Sizden rica ediyorum. Bu kağıdı ona verin. Muhakkak şarkımı okumayacak. Ama lütfedip elleriyle benim pusulamı açtığı o an sonsuza kadar bana hatıra kalacak. Lütfen.
Dilinde papuç gibi maşallah. Okumamak ne kelime. Başında paralayacak.
Onun canı sağ olsun.
Bunu Sevim Soylu'ya teslim et.
E, son bir kez görsem bari. Ben şantajcı değilim Sevim Hanım. Sadece işime devam etmek istiyorum. Lütfedip yardımcı olunuz. Bir de şahane sesinizden bir demet Yasemen rica etsem.
Şiir gibi anlattım valla.
Az önce klişe diyordun ama.
O az önceydi.
Doğuştan yıldız dedikleri sadece sahneye çıktığında değil. Nefes aldığı her an büyük bir yıldızdır. Sorumuz, sen doğuştan yıldız mısın, değil misin?
Herkes doğuştan birilerinin yıldızıdır.
Da işte sonrasında çaptan düşer mi, düşmez mi orasını neyin belirlediğini bir anlasam.
Dağılacaksın.
Dağılmam ben.
Açmayacak mısın?
Beni sırtımdan vuranlarla işim olmaz benim. Hadi gel. Ne var Tuna, ne istiyorsun?
Gökçe neredesin? Çok kötü bir şey oldu.
Duymuyorum seni. Zaten şu an müsait de değilim. Bir rahat bırakın beni ya.
Tunahan Çakır, bir kimlik görelim senden.
Ha?
Kimlik.
Ha tabii. Şimdi kimlik yanımda değil amirim ya.
Nasıl değil?
Ee, haberi aldık, apar topar uçtuk geldik. Yok yani yok üstümde çok mu şart ben anlamadım.
İyi. Kaybolma bir yere.
Amirim annem böyleyken nereye kaybolayım ya?
Bu sana yazdığım beş bininci mektup. Her neredeysen gel artık. İçinde küçücük bir sevgi kırıntısı varsa gel.
O benim.
Gökçe! Gökçe!
Onlar benim.
Gökçe! Gökçe ayağa kalk.
Onlar benim.
Baba, günler, aylar, yıllar geçti. Sana anlatacaklarım, hayallerim, bu mektuplar hep birikti. Sana ulaşmak için binlerce kelimelik, binlerce cümlelik yollar hazırladım. Ulaşamadım.
Gökçe. Tamam.
Teşekkürler.
Aç ekranı. O gün seni çektim çünkü sahneyi dolduruyordun.
Sahne dediğin de sokak.
Dün sokaktı, bugün Red Road. Belki yarın yüz binler senin adını haykıracak.
Yüz binler. Hı.
Daha fazlasını isteyen her zaman daha fazlasını alır. Bu hep böyledir. Sesin güzel. Ama sen insanların gözlerini ışığınla bağlayacaksın.
Işığımla mı?
Işığınla.
Yani nasıl yapabilirim ki ışığımla?
Şöyle anlatayım sana.
Sihirbazlık gösterileri falan mı yapacağım? Pardon, sözünü kestim.
Sihirbazlık doğru kelime. Gökçe, ışığını büyüt ve devleş. Sen bunu kendine borçlusun.
Teşekkür ederim.
Neredesin Gökçe bu saate kadar? Ha? Seni arıyorum ben saatlerdir. Niye kapatıyorsun telefonunu?
Geldim işte. Çok merak ediyormuşsun gibi.
Kimdi o adam? Seni bırakan aşağıdaki.
Kimse?
Gökçe konuşmamız lazım.
Nazan.
Ne konuşuyorsunuz orada öyle dırdırdır?
Oo Halit Bey.
Bu saatte mi geldin sen?
Ne oldu? Güzellik uykunuzu mu böldüm?
Evet, yatıyorduk.
E buyurun devam edin o zaman.
Bizim sizin gibi sabaha kadar sürtme lüksümüz yok hanımefendi. İş güç sahibi insanız.
Ya ne iş güç sahibi ama.
Gökçe bir sus.
Anca beni sustur zaten sen de.
Ya bırak uğraşma şununla, şirazesi kaymış zaten.
Şimdi sana da bir şey söylerdim ama git yat Allah aşkına Halit.
Ne haliniz varsa görün be.
Bir şey söyle ya bir kere.
Gökçe hadi hemen hazırlan. Çıkıyoruz. İyi düşünelim. İyi olsun evladım.
İyi olacak tabii. Güçlüdür benim anam.
Ben bir çay alayım da geleyim.
Bir şey soracağım.
Hı.
Yüzüme bakmayacak mısın?
Bunu mu soracaktın?
Hayır. Yüzüme bakarsan.
Al baktım.
Sağ ol. Ben Melike ablayla nasıl tanıştınız diye soracaktım. Yani nasıl böyle anaoğlu oldunuz?
Bunu konuşmanın yeri burası mı sence?
Tamam. Özür dilerim, ben belki kafan dağılır falan diye işte.
Onu çöpün yanında buldum.
Çöplük?
Donmak üzereydi. Dört yıl önce. Kış kıyamet. Ayakları çıplak. Öyle yatıyordu çöpün yanında. Ölü gibi. Ama ben var ya onu hemen tanıdım. Gerçi Melike Candan'ı kim tanımaz değil mi?
Ben tanıyamamıştım.
O gözler tanınmaz mı ya? Gittim yanına. Nefes alıyordu. Hemen üstünü örttüm, seslendim. Böyle kısık kısık açtı gözlerini. Bir baktı bana. Ama böyle bakmak gibi değil ha. Konuşmak gibi. İçimi deldi geçti böyle. Öleceğim ben diyordu. Ağzını açmadan ama çığlık atar gibi. Öleceğim ben, rahat bırak beni.
Bırakır mıyım ben? Siz dedim Melike Candan mısınız? Böyle çenesini gururla kaldırarak evet dedi. Hiç utanmadı halinden. Sizi dedim hastaneye götüreceğim, kalkabilecek misiniz? İşte o zaman ilk kez açtı ağzını. Ve bana ne dedi biliyor musun? Zahmet etme. Ben kalksam bile tekrar tekrar düşerim. Peki ben ne dedim? Düşseniz bile dedim. Tekrar tekrar kalkarsınız. Çünkü siz Melike Candansınız. Sen komik bir çocuksun dedi. O gün oradan kalktık. O benim anam garip anam oldu. Ben de onun haylaz oğlu.
Yine kalkacak.
Kalkacak tabii.
Koskoca Melike Candan nasıl bu hale düşer anlamıyorum.
Bilsem bana da hiç anlatmadı.
Peki internette falan hikayesi yok mu?
Tek kelime yazmıyor. Görüntü, resim, hiçbir şey yok. Kadın sanki dizi karakteri. Böyle bir sanatçı hiç var olmamış sanki.
Ailesi de mi yok?
Bilmiyorum Gökçe. Umarım iyileşir de sen kendin sorarsın. Sen mi çağırdın onu?
Hayır.
Merhaba.
Merhaba. Bir şey mi oldu? Niye buradasın?
Yok. Bir şey olmadı. Bir şey mi olması gerekiyor?
Yo. Biz de...
Duydum. Duydum. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Ay, siz tanışıyor muydunuz bu arada?
Yok. Resmen tanışmadık. Arkadaşı senin etrafında görmüşlüğüm var.
<laughs> Ben de genç kardeşimizi senin civarından biliyorum. Hatta bir kez burnunun dibinde görmüştüm.
Tunan, Uğur.
Ben de iki dakika gelsene. Bir şey konuşacağım.
Ben dün gece çok dağıttım, değil mi? Seni de rezil ettim, kendimi de.
Tamam, bırak şimdi dün geceyi. Sana bir araç vereceğim.
Araç?
Araç. Amacına ulaşmakta sana yardım olabilecek bir araç.
Eren Yıldız. Bildiğimiz Eren Yıldız mı bu?
Ta kendisi. Görüşeceksiniz. Eğer sen de potansiyel görürse belki birlikte çalışırsınız.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Al bunu da. Geceki sahnenin parası. Üstüne başına bir şeyler al. Saçını yaptır ve çok iyi görün. Ve bir saat sonra orada ol. Tamam?
Bir saat mi? Ya, yani hemen mi gitmem gerekiyor?
Adam seni bekliyor Gökçe.
Yok, mümkün değil. Yani Melike abla içerideyken ben bir yere gidemem.
Öyle mi? Tamam. Arayayım, iptal edeyim o zaman.
Yok, iptal etme. Ee, ben arasam iki üç saat sonra geleceğim desem olmaz mı?
Gökçe, bu tarz adamlar kimseyi beklemezler.
Yani tamam, sadece iki üç saatçik bekleyecek zaten.
Bak, bu herif Melis dahil onlarca ünlünün menajeri. Ben özel ricayla sana bir görüşme ayarladım. Gitmeyecek misin?
Ya tamam, teşekkür ederim ama en azından bir ameliyattan çıksın. En azından bir içim rahat etsin. Yani kadın bir de benim yüzümden bu haldeyken nasıl gideyim ben şimdi?
Ne? Nasıl senin yüzünden?
Boş ver. Ya sen bu adamla iyisen bir arasan, bir konuşsan, hı?
Gökçe, anlamadığım bir şey var. Sen kız kardeşinin cenazesi yerine sahneye çıkandan ya da şöhret için kendi öz çocuğunu terk eden birinden daha mı insansın? Bunu mu söylüyorsun bana? He?
Evet, daha insanım. Sen beni mi sınıyorsun anlamıyorum ki.
Güzel. Dediğim gibi bu şansı kullanmak ya da kullanmamak sana kalmış.
Tamam. Gideceğim, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.